Paramparça ettiler. Her bir parçam kara ağacın bir yerine dağılmış gibi. Nereye gitsem bir kaybımı görüyorum.
Aile insanda zafiyet yaratıyor. Ailemi bir araya toplamam gerekiyordu.
Aday olursam kazanır mıyım?
Ben ve arkadaşlarım seni destekleriz.
Ömer adaylığını açıklarsa kafalar karışır.
Senin de ortaya bir yenilik koyman gerekir Celal ağam.
Sultanı da alıp gelmiş.
Celo seni her fırsatta sınıyor yeğenim.
Kızım Sultan ailemin ve benim adayımdır.
Bana sormadan nasıl yaparsın bunu?
Önüne dön, kazanmana bak.
Kimin numarası ki bu?
Benim niyetim kara ağacı cennet etmek, bozguna uğratmak değil.
Ama siz yolunuzu bozguncularla bir ettiniz.
Bu topraklarda başkalarının da kalbi kırıldı.
Umarım herkes doğru yerdedir.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü TRT 1'de.